Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım hoşlanılan kişiyle alakalı, hoşlandığınız kişiyle alakalı birazcık daha anlık durum aslında. Yani e, daha yakın zamandaki enerjiler, kafasındakiler vesaire, daha böyle anlık durumu göreceğiz burada. Hoşlandığınız kişiyle alakalı. Bu kişiyle şu an birlikte de olabilirsiniz bu arada. Yani ilişkinin adı konmuş olabilir, konmamış olabilir. Hiç fark etmez. Önemli olan sizin kimden hoşlandığınız, kime niyet ettiğiniz. Üç tane destemiz var. Üç desteden, desteden bir tanesine odaklanarak seçmenizi rica edeceğim. Şimdi şöyle kolaylaşsın diye de size desteleri göstermek istiyorum. Birinci destem, ikinci destem, üçüncü destem. Şimdi eğer desteleri seçtiyseniz yorumlamaya başlayalım. Seçemediyseniz, zorlandıysanız, belki yorgunsunuz, işten geldiniz, böyle odaklanma sıkıntısı yaşıyor olabilirsiniz. Çok fazla kahve içtiniz, her şey olabilir. O yüzden videoyu durdurun, kapatın. Daha sonra tekrardan deneyin. Yani birkaç saat sonra deneyebilirsiniz, bir gün sonra deneyebilirsiniz. Tekrar deneyin. Belki o zaman daha net odaklanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Gün içindeki stresimiz ya da işte yorgunluğumuz da yansıyabilir, odaklanmamızı etkileyebilir. Bilginiz olsun. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara kaldırıyorum. Ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Evet, bir büyük arkanayla açılışı yaptık. Güzel. Tamam. Ha, şunu söyleyeyim. Sizde mesaj kartı kendine attı. Ben seçmedim. Kendim karıştırırken kendini fırlattı. Ben de fırlayan kartı aldım ve oldukça da güzel bir kart geldi. Birazdan yorumuna geleceğiz zaten kartın ama oldukça güzel ve pozitif. Onu söyleyelim yani. Şimdi bir bakalım neler var burada. Duyguları, düşüncelerini görüyoruz. Duygularında gelen kart denge kartı. Şöyle kartları da yakınlaştırayım. Hadi şöyle kartlara baka baka gidelim. Öyle yorumlayalım. Denge kartı var burada duyguları konusunda. Bir kere size karşı duyguları konusunda oldukça dengeli. Yani uçlarda duygular yaşamıyor. Çok iyi hissediyordur kendisi kendisini duyguları konusunda. Çünkü alma verme dengesini de doğru buluyor. Yani sanki verdiği kadarını alabiliyor. Sev, sev, sevgisi kadar geri e, o etkiyi sizden görebiliyor gibi. O yüzden oldukça dengede duyguları konusunda. Uçlarda hissetmiyor. Yani aşırı kıskançlık ya da hiç umursamama, e, aşırı güvensizlik veya da fazla e, gereksiz bir güven gibi böyle uçlarda duygular yok. Gayet dengede kendisi. Gayet hoş bir durumda.
Düşüncelerine gelelim. Düşünceleri kısmında gelen kartımız Kupa Prensi. Şimdi burada eteğindeki taşları dökme kartı var aslında ve küçük davetleri de görebiliriz. Yani sizi böyle bir yerlere davet etme, bir yerlere birlikte bir şeyler yapma birlikte, bunları düşünüyor olabilir. Kafasında böyle planlar olabilir yakın gelecek için. Bir de tabii duygularından biraz biraz daha bahsetme, biraz daha onlardan konuşma, eteğindeki taşları dökme var burada. Olumlu anlamda tabii. İçinde biriktirdiklerini kusma olarak <laughs> algılamayın. Ama konuşmak, konuşmak, konuşmak istiyor, göstermek istiyor bir şekilde, onu söyleyeyim. Yalnız burada tabii prens olarak geldiği için burada çok büyük e, romantik adımlar, çok büyük böyle e, jestler beklemeyin. Ama işte küçük, küçük ufak ufak adımlar, ufak ufak davetler, ufak ufak böyle bir şeyi belli etmeler, özellikle hiç konuşmayanlarınız varsa duygularından daha henüz tam oturmamış bir durumsa bu mümkün ama işte düşüncelerinde hep şey var. İşte bir yere davet, küçük böyle kendini belli etme, birazcık daha ileriye götürme durumları söyleyebiliriz. Eylem kısmında gelen kartımız kılıç onlusu. Şimdi normalde bu bir bitiriş kartı. Yalnız her zaman ne diyoruz? Açılımın geneline bakmamız lazım. Büyük resmi görebilmemiz lazım. Dizilime göre okumamız lazım. Çünkü tek başına bu kart bir bitirişi ifade etse de dizilimde tabii ki de ortada bir bitiriş falan yok. Bir şeyin bitimi için bir eylem olabilir. Yalnız bu ilişkiyi bitirmek olarak algılamayın. Örnek, e, kişi özellikle üniversitede falan olanlarınız varsa sınavların, üniversitenin, çünkü burada hem dokuzuncu ev konusu vardı, akademik kariyer, bunlarla alakalı bir bitiş olabilir. Bu arada ben kartları çok kıpırdatmayayım. Bir dakika, yeniden odaklasın. Aa, odağı kaybettirdim. Çok böyle getirip götürdüğüm için. Tam şöyle yapalım. Odağı buraya aldı ya şimdi bir kere. Şimdi bir şeyin e, bitişini simgeleyebilir. Yalnız bu sizin ilişkinizin e, bitişi olarak algılamayın bunu. Dediğim gibi bitmesi gereken e, bir şeyin, yani beklediğiniz, zaten dört gözle beklediğiniz bir durumun bitişi olabilir eylem kısmında. Bununla alakalı bir girişimde bulunacak olabilir. Zaten işte atıyorum çokça görüşmenizi engelleyen bir durum olabilir. Belki o durumu bitiriyordur, artık son veriyordur, o durumudan kurtuluyordur. Bunun gibi bir şey düşünebilirsiniz. Bir de tabii burada bir zaman kartı olarak geldiği için bize bir zamanda gösterebilir. Yani on hafta. on haftada ne zamana denk geliyor? Eğer bu videoyu Ekim ayında izlerseniz Kasım, Aralık, Ocağın ikinci haftalarına falan geliyor. Eğer yanlış hesaplamadıysam öyle olması lazım. Belki de orada büyük bir eylem görebiliriz Ocak ayında. İşte bir plan düşünceleri var dedik ya, belki de işte Ocak ayı için özellikle belki de yılbaşı kutlaması gibi bir şeyler olabilir. Bir de burada zaten Aralık ayı temsilcisini de görmüştük aynı zamanda. Yani Aralık Ocak kesişme noktasında evet, yani bununla alakalı böyle birlikte bir şeyin bitimiyle birlikte belki bir yılın bitimini simgeliyor olabilir işte. Bir plan, sizinle yapabileceği bir plan içerisinde olabilir kafasında.
Peki onun hayatında nasıl bir yer kaplıyorsunuz şu an için? Dersek gelen kartımız Kılıç Kralı. Şimdi oldukça güzel çünkü <clears throat> Kılıç Kralı oldukça meşgul bir kral, zihinsel anlamda çok düşünüyor. Yani sizi bol bol düşünüyor diyebiliriz. Yani şu an için onun hayatındaki etkiniz oldukça düşünen, yani sizin e, siz olmadan bir kafasında plan şu an yapmıyor olabilir. Kafasında bir yere sizi de illaki oturtuyor olabilir ama gün içinde zihni sizinle oldukça meşgul aslında. Bu güzel. Bir de sadece zihni değil de iletişimi de temsil ettiği için çok fazla iletişimde olduğunu veya da olmak istediği arzusunu görebiliriz. İşte ne bileyim telefon, mesaj, bunlar gibi. Konuşma, bu tarz şeyler. Bir de tabii ki çözüm getiren bir kral bu oldukça. Çok hızlı hareket edebilen, çözüm getiren, esnek. Dolayısıyla bakın hayatında ona esneklik sunan, ona rahatlık sunan, ona dengeyi sağlayan bir kimse olmuş olabilirsiniz. Yani bir önceki ilişkilerinde belki nefes alamayan, sürekli sorgulanan, sürekli şikayet edilen, sürekli kapana kısılmış gibi hisseden bir kişiydiyse sizde sanki dengeye oturmuş, kendini rahat ifade edebilen ve artık bazı şeyleri belki de olumsuz olan şeyler neydiyse onları bitirmiş bir kimse olabilirsiniz hayatında ama işte sanki çözüm getirmişsiniz hayatına ve esneklik. Bu iyi bir anlamda esneklik, yani kendini rahat hissediyor, kendini nefes alıyormuş gibi hissediyor diyebiliriz bir başka yorum olarak. Şimdi size tavsiye eder kısmında gelen kartımız oldukça olumlu, kupa dokuzusu. Burada birazcık aslında keyif. Yani size tavsiye tamamen keyif almak aslında bu ilişkiden ve bu iletişimden. Hiçbir kötü tavsiye yok. Burada yani e, bir red flag, böyle dikkat etmemiz gereken bir durum yok. Oldukça olumlu. Keyif almaya bakmanız e, yeterli. Yalnız bu kartın pasifi tembellik yapmamak. Yani her şey olumlu giderken e, çok e, tembel ve vurdum duymaz davranışlar sergilememekte fayda var. Nasıl olsa her şey olumlu diye emek vermekten kaçınmayalım. Hmm, tek pasifi bu yani kartın söyleyebileceğim ama onun dışında oldukça olumlu bir kart bu. Sadece zevk almaya bakabilirsiniz ilişkinizden. Tad almaya, duygusal doyuma e, odaklanabilirsiniz. Yani yaşadığınız ana daha çok odaklanabilirsiniz. Şimdi kendini atan karta geldi sıra, oldukça da güzel. Burada sadık kalpler geldi. Gördüğünüz gibi iki tane bilge baykuş e, birbirlerine dönük ve kalp şekli oluşturmuşlar. Zaten bir kalbin yumurta gibi bir şeyin üzerindeler. İşte kapıları kalp şeklinde vesaire. Bu arada İzmir'e selam. İzmir e, plakası gelmiş burada da kartın numarası. Sadık kalpler oldukça güzel bir kalp. Birbirinize karşı sadakatinizi ve e, bunu gösteriyor olabilir. İki kalbinde birbirine ne kadar sadık olduğunu gösteriyor olabilir. Bilginiz olsun, yani oldukça olumlu bir açılımdı bu.
Şimdi genel şöyle bir tarihlere ve burçlara bakalım. Yay burcu Aralık ayı temsilcimiz, Yengeç, Akrep ve Balık burcu temsilcimiz, Kılıç onlusu on haftayı gösterir bizlere. İkizler, Terazi, Kova burcu temsilcimiz var burada, bir hava grubu. dokuzuncu ay Eylül ayı temsilcimiz ve dokuz aylık bir süreci gösteren bir kartımız da var. Aynı zamanda burada ve de ne dedik? İzmir'e selam olsun dedik. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Evet, ikinci deste sahipleri hoş geldiniz. Desteğe bakalım. Hoş geldiniz desteğe. Yalnız hoş geldiniz <laughs> videoya. Hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Güzel güzel, çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi onun duyguları kısmında gelen kartımız araba kartı. Hemen yanında düşüncelerinde de ne varmış? Kupa sekizlisi. Pardon, bu arada kartları şu an gördüm, ekranı tam görünmüyormuş. Şöyle hepsi çıksın. Araba kartı dedik. Araba kartında ne var? Duygularına yön vermek istiyor. İpleri eline almak istiyor. İpleri eline alma burada bu arada şey değil tabii. Domine etme, manipüle etme gibi bir şey düşünmeyin. Sadece yön verme. Artık hani duygularım var ama bir de bunlara yön vermek istiyorum. Hayata geçirmek istiyorum gibi bir istek. Araba kartı olarak geldiği için içinden atlayıp yanınıza gelmek geçiyor olabilir. Özellikle aranızda şehir farkı varsa ki hem buradaki kılıç altılısıyla hem buradaki araba kartıyla hem buradaki kupa sekizlisiyle o kadar çok şehir farkı, şehir farkı ya da ülke farkı diye bağırıyor ki bu açılım olmak zorunda değil. Ama e, ay kamerayı kıpırdattım, çok pardon. <laughs> Evet, yaptık galiba. Tamam. Evet, ne dedik? Ee, evet, olmak zorunda değil ama birçok birçoğunuza hitap edecek olabilir. E, çünkü oldukça güçlü bir şekilde dediğim gibi bir şehir farkı, şehir farkı durumu söz konusu bu açılımda ya da ülke, o da olabilir. Ee, içinden işte dediğim gibi bir kısmı, bir kısım hoşlanılan kişi için arabaya atlayıp gelmek vesaire bunlar geçiyor olabilir yani yanınıza gelmek. Ama dediğim gibi yön vermek istiyor, gidişata vesaire gayet güzel. Kendini güçlü hissediyor, iyi hissediyor yani. Hemen yanında kupa sekizlisi vardı. Şimdi burada hep bir eksiklik vardı değil mi? Yani bir eksikliği arıyorduk. Her şey tamamdı ama bir şey eksikti düşüncelerinde. Her şey çok güzel. Yalnız bir şey eksik. Ben bu eksikliği aranızdaki şehir farkı veya da ülke farkı olarak düşünüyorum. Şimdi hiç böyle bir durumda olmayanlarınız varsa da bu eksiklik bambaşka bir şey olabilir. Ayrı mevzu ama ben buradaki en güçlü yorumunu söylüyorum. Özellikle şehir farkı olanlarınız varsa, mekan farkı, yer farkı, işte o her şey tamam ama ah bir de yan yana olsaydık eksikliği olabilir birçoğu için. Dediğim gibi aranızda şehir farkı yoksa da başka bir eksiklikten bahsediyor olabilir.
Belki şeyi gösteriyor olabilir bu arada. E, farklı evlerde yaşıyor olabilirsiniz. Ya zaten hoşlanılan kişi bu, evli olan kişiye bakmıyorsunuzdur tabii ki de eşinize. Dolayısıyla aynı evde yaşama arzusu, ya böyle uzaktan uzağa olmuyor. Ee, aynı evde yaşasak hani her şey tamam ama böyle onunla bir hayatı daha net paylaşsam diye bir düşünce de olabilir bir kısım için. Bilginiz olsun. Eylem konusunda ne var? Kılıç altılısı yer değiştirme. E, o yüzden dedik işte atlayıp gelmek istiyor diye. Gelmek istiyor. Bir, bir, şimdi şehir farkı olanlar için, ülke farkı olanlar için bu bir yolculuğu gösterir. Tamam mı? Yer değiştiriyor, yanınıza geliyor. Okey. Olmayanlarınız içinse bu e, yeni bir yer keşfetme, yeni bir kıyı keşfetme olabilir. Yani ikinizin de hiç yapmadığı yeni bir şeyi deneyimlemek olabilir bu. Ne bileyim, ikiniz de hiç sushi yememişsinizdir. Sushi yemeye götürüyor olabilir. Yani çok basit bir örnek verdim ama bunu istediğiniz kadar genişletebilirsiniz. İşte yurt dışına çıkmamışsınızdır ikiniz de, yurt dışı ile alakalı bir ya da gitmediğiniz bir ülke olabilir. Şimdi izleyen bir sürü izleyici var. Genci, yaşlısı falan filan. Dolayısıyla bu plan program tabii ki de yeni keşfedilecek şey herkes için değişik olacak. Dolayısıyla elli tane de örnek versem ver ver bitmez. Yaş grubuna göre de değişecek tabii ki ilk defa deneyimlenecek şeyler. Siz bunu kendinize göre yorumlayın lütfen. Hemen yanındaki kart hayatında bizi nereye koyduğunu gösteriyor şu an için en azından. Gelen kart e, Tılsım Kraliçesi, yani açıkçası çok sağlam bir yerdesiniz. Bir kısım bir kısım için de birazcık anne figürü, yani anne gibi hayatında böyle sağlam bir kadın motifi e, ne koyuyor olabilir. Yani onu disipline eden bir kadın gibisiniz sanki. Hayatına çeki düzen veren, ver, verdirmek isteyen bir kadın gibisiniz. Bu ilişkide, daha doğrusu izleyen bir erkek de olabilir. Onu söyleyelim. Ancak şunu söyleyeyim. Ee, erkek kız fark etmez. Ben kadın kadın diye bahsetmeyeyim de izleyen erkekler etkilenmesin. Ama hayatında sizi koyduğu nokta, siz onu aslında biraz daha çeki düzen veren. Bu arada kendisi çok çılgın ve değişik bir karakter olmak zorunda değil. Zaten kendisi çok olgun birisi de olabilir ama belki bazı konularda, duygusal konularda tecrübesiz davranıyor veya da e, yanlış davranıyor olabilir ister istemez ve siz iyi anlamda onu yönlendiriyor olabilirsiniz veya da başka konularda. Ama siz bu ilişkide birazcık daha sanki dominant karakter gibisiniz diyebilirim açıkçası. Öyle gibi görünüyor. E, ama koyduğu yer sağlam bir yer yani. Sağlamsınız. Şimdi size tavsiyeler gelen tavsiyeler kısmında gelen kartımız oldukça güzel. Büyük arkandan dünya kartı geldi burada. Aradığımız hazineye bu, bulmak, son durağa gelmek. Son durak burada şey yani güzel bir çağrışım olsun sizin için yani. O istediğimiz, varmak istediğimiz noktaya varmak aslında. Dolayısıyla oldukça keyif alabileceğiniz bu kişi o kişi olabilir. Birçoğunuz için onu söyleyeyim. Yani bu kişi o doğru kişi olabilir. Çünkü dünya kartı var burada. Tabii genel bir açılım ama güçlü. Bir de um, mesaj kartımda co-create geldi. Burada birlikte yapma, yaratma kartı geldi. Dolayısıyla burada birlikte bir şey yapılacak.
Bir kısmınız için çocuk yapmak olabilir ileride. Çok mümkün. Bir kısmınız için birlikte bir ilişki yaratmak, sağlıklı bir ilişki yaratmak. Bir kısmınız için birlikte belki bir hoşlanılan kişiyle ortaklık yapma, bir iş yapma, belki birlikte hayvanlara yardım etme, bir e, sosyal e, kulübün içerisinde bulunma belki de. E, He, hepsi olabilir. Yani anlatabildim. Belki birlikte doğaya yardım ediyorsunuz. Bir ağaç dikiyorsunuz. Anlatabildim mi? Birlikte bir şey yaratacaksınız ama bu enerji var. Yani ikinizin bir araya gelme sebebi birlikte bir şey yaratma. Birlikte hayvan sahiplenip bakabilirsiniz. Birlikte belki bir kısmınız evlenecek, çocuk yapacaksınız. Belki bir kısmınız dediğim gibi bir ağaç dikeceksiniz. Ama bir şey yaratacaksınız birlikte. Öyle bir enerji var bu ilişkide. E, haberiniz olsun. Şimdi şöyle genelde bir bakalım. Mesaj kartımın numarası bir kere kırk. Onu bir söyleyelim ilk önce. Evet. Şimdi diğerlerine bakalım ne varmış burada. Araba kartı. Hem Yengeç Burcu temsilcisi hem Terazi ayı temsilcisi. sekizinci ay Ağustos ayı ve sekiz aylık bir dönemi temsil eder bizler için. Hemen yanında altı haftalık bir süreç var. Hemen yanında Boğa, Başak ve Oğlak Burcu temsilcimiz var. Ve de e, dünya kartıyla yirmi bir numaralı kartımız hem yirmi bir numara yani ayı yirmi bir yirmi bir gün gibi bir süreci de gösterebileceği gibi iki bin yirmi bir yılına da vurgu yapıyor olabilir kendisi. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Evet, üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz videoya. Bakalım neler beklemekte sizleri hoşlanılan kişiyle. Şimdi bu deste oldukça güzel, onu söyleyeyim. Şöyle şunu da hemen açalım. Hadi mesaj kartımdan zaten bellidir ne kadar güzel oldu. Kartlarımın hepsi görünsün istiyorum. Evet, hadi bakalım başlayalım. Neyle açılış yaptık? Kupa dokuzlusu, hemen yanında Azize. Bir kere bunu çok istiyoruz, Azize'yi görmeyi bu tarz açılımlarda. Geleceğim şimdi nedenine zaten yorumlarken. Kupa dokuzlusu duygularını gösteriyor bize. Duyguları konusunda oldukça yoğun bir kere, onu söyleyelim yani. Yoğun, zevk alıyor. Zevk almaya bakıyor. Gayet iyi gidiyor onun için her şey. Onu söyleyeyim. Çok güzel, doyum alıyor, zevk alıyor, çok uyumlu. Düşünceleri kısmında rahibe kartı geldi, Azize kartı. Bakın sizi koyabileceği en önemli konumlardan bir tanesi bu. Yani siz onun için işte bu kişisiniz ya da en azından o şu anda öyle düşünüyor. Yani bir kısım, kısım için de yüzde yüz karar vermese dahi bu kişi o kişi olabilir miyi düşünüyor. Yani ama var bu. Çok önemli bir konumdasınız. Bu kişi o kişi mi? Doğru insan mı? Enerjileri var. Kafasında bunlar var. Çok güzel bir yerdesiniz. E, tarot kartları içindeki tek bakire kart bu. Yani bakire bir kadını temsil ediyor. Dolayısıyla bizim için işte o dokunulmaz, masumiyet, aman e, kıyılmaz, ona kıyamam gibi bir konumdasınız onun için. Yani çok çok güzel, özel bir konum bu.
Peki eylemi konusunda ne gelmiş burada? Tılsım Prensi. Tılsım Prensi bir kere fiziki bir kart daha çok. Yani dolayısıyla bir hediye, yani bir adım görüyoruz burada ondan ama ben bu adamı açıkçası böyle çok hani şey görüyorum. E, sözel duygulardan bahsetmek falan değil de bakın bir hediye gelebilir. Küçük ama çok büyük bir şey beklemiyor. Çok büyük bir şey. Hayır ama küçük de olsa bir şey yani. Bir hediye, bir davet, bir yere gidiyorsa da işte atıyorum o ısmarlıyor. Yani burada böyle size e, jesti sanki fiziki olarak gösteriyor. Öyle söyleyelim. Bir jest geliyor ondan size. Ee, hemen yanındaki kart, ölüm kartı bizler için e, o kişinin sizi hayatında koyduğu noktayı gösteriyor. Plüto etkisinde bu kart. Derinleşmeyi gösteriyor. Şimdi bir kere hayatında derinleşmek istediği, belki yaralarını sardığınız bir kimse bu. Yani benim yaralarımı sarıyor, beni dönüştürdü, beni bambaşka birisi yaptı dediği birisisiniz bir kere. Sanki yoktan var etmişsiniz, sanki bitti denilen yerden başlatmışsınız vesaire gibi. Bir kısım için de işte Plüto etki ettiği için çok fazla derinleşme, tutkular, tamamen tutkular. Size aşırı tutkun olabilir. Siz konusunda daha fazla derinleşmek istiyor olabilir. Daha fazla öğrenmek, daha fazla öğrenmek, sizi daha fazla tanımak, her neyse. Ama duygular var burada. Tabii burada sekizinci ev konusu olduğu için bir kısım için cinselliği de gösterebilir. Yani derin tutkular falan filan. Oralara çok girmeyeceğim. Çünkü bir kısmınız hassas olabilir, bir kısmınız olmayabilir. Ama dediğim gibi yani söylüyorum sadece neyi kastettiğini. Şimdi geçelim size tavsiyeler kısmında gelen kartımız asılan adam, durmak ve beklemek. Bakın siz ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Yakın zaman için söylüyorum, yakın gelecek için. Zaten karşı taraf belli planlar içerisinde sizi daha fazla tanımak istiyor, bilmek istiyor falan filan, güzel. Siz biraz daha durma e, halinde olur, bekleme halinde olun. Size aksın enerji, tamam mı? Yani sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, şey, mesaj kartım çok güzel. Bir kere yirmi iki numaralı kartım, hemen onu bir alalım. Sizin için bir şey ifade edebilir bu sayı. Ve kutsanmış kartı geldi. Bakın burada hani zaten Azize ile birlikte bunu görmüştük. Ee, çok böyle masum, dokunulmaya kıyılamayan bir enerji var. Özel bir bağ olabilir aranızda. Birbirinizi dönüştürdünüz, belki siz onu dönüştürdünüz, o sizi dönüştürüyor veya dönüştürmek üzeresiniz. Ama böyle sanki iki tarafta küllerinden yeniden doğuyormuş gibi. Ee, dolayısıyla güzel bir enerji. Yakın zaman içinde dediğim gibi yani fiziki bir hareket görüyoruz ondan. Yani karşınıza çıkıp gelme olabilir, bir hediye olabilir, bir jest olabilir, bir şeyler var. Onu söyleyelim. Hayatında koyduğu yerde şu an için çok güzel. Duyguları çok iyi falan filan, düşünceleri çok iyi. Size tavsiye sadece biraz durun, bekleyin. Sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok yani onunla olan iletişiminizde. Şimdi şöyle bir tarihlere falan da bakalım. Ne var burada? dokuzuncu ay temsilcimiz ve aynı zamanda dokuz aylık bir süreci gösteren bir kartımız var. Azize kartı Şubat ayı temsilcisi bizler için. Hemen yanında ne varmış? Boğa, Başak ve Oğlak Burcu temsilcimiz var.
Ee, burada e, Akrep Burcu ve Kasım ayı temsilcimiz var hemen. Ee, asılan adamımız gelmişti. yirmi iki numaralı kartımız vardı. Bir de şöyle bir bakalım. Tabii burada ne varmış? Su grupları o kadar fazla gelmiş ki yani oldukça enerjiler böyle yin enerjileri çok hakim ve asılan adamda da şeyi görmüş zaten, bekle, yin enerjisinde de bir şey var, geleni kabul etme. Dolayısıyla şu an ilişkinizin, onunla olan temponuzun böyle yin enerjisindeki bir halini yaşıyor olabilirsiniz. Yani zaten hayat size bir şeyleri getiriyor, yavaş yavaş akıyor. Almaya bakın. Almaya bakın. Yang'a geçtiğinizde ne olacak? Çok fazla plan, program, hareket, bir şeyler, projeler ama şu an yindesiniz. Sanki bir alma halindesiniz. Güzel. Ee, gayet hoş bir açılım bu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.